sekiz il birincisi Türkiye finallerine katılmak için yarıştı. KUR'AN-I KERİMİ GÜZEL OKUMA YARIŞMASI Ege Bölge Finali Kütahya'da yapıldı. KUR'AN-I KERİMİ GÜZEL OKUMA YARIŞMASI Ege Bölge Finali gerçekleştirildi. Kütahya, Afyonkarahisar, Aydın, Denizli, İzmir, Manisa, Muğla, Uşak illerinin birincileri Kütahya'da Türkiye finallerine katılmak için yarıştı. Kütahya Ulu Camii'de gerçekleştirilen yarışmada öğrencilerin kura sistemiyle yarışma sıraları belirlenirken, Jüri Başkanı Evliya Çelebi Eğitim Merkezi Müdürü Fatih Karazeybek kuralları açıkladı. KUR'AN-I Kerim tilavetiyle başlayan programın açılış konuşmasını Kütahya İl Müftüsü Hüseyin Demirtaş yaptı.
Öncelikli olarak Cenab-ı Allah KUR'AN-I Kerim'i اَلَّذ۪ينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ buyuruyor. Onlar sözü dinlerler ve en güzeline tabi olurlar. Tabi burada KUR'AN-I Kerim'in daha çok muhteva açısından, içerik açısından bizim hayatımızı güzelleştiren, duygularımızı, düşüncelerimizi, fikirlerimizi, eylemlerimizi güzelleştiren hükümler içerdiğini, birbirleriyle tutarlı, ahenkli, yerli yerinde ifadeler Allah'ın beyanı olduğunu efendim bize haber veriyor.
KUR'AN-I KERİMİ GÜZEL OKUMA YARIŞMASI Ege Bölge Finali konuşmalar sonrası başladı. sekiz il birincisi KUR'AN-I KERİMİ güzel okumak için yarıştı.